Şu anda çarşambayı perşembeye bağlayan gece içerisinde saatlerimiz gece 1.30'u gösteriyor. Perşembe gününe girdik. 24 saat sonra inşallah Beşiktaş'ın Twente'den alacağı zaferle mutlu, moralli bir şekilde maç sonu yayınımızda yaparız. Maçla ilgili beklentilerinizi, yorumlarınızı, skor tahminlerinizi, Beşiktaş'ımızın neler yapacağını yorum olarak yazarsanız sevinirim. Ben yine yarın Twente maçında, Bilbao maçında olduğu gibi olumlu bir futbol bekliyorum. Mücadeleci futbol ve hızlı çıkışlarla kontra ataklarımızda bu sezon çok iyi yaptığımız, keza Rafa Silva'nın önderliğinde geliştirdiğimiz hücumlarla, gol pozisyonlarıyla, tabii Muçi ve Rashica'nın da katkısı vardı biliyorsunuz son maçta. İnşallah yarın Twente'ye karşı da güzel bir futbolla puan alacağımıza ben inanıyorum. 3 maç yaptılar kendi sahalarında. 2 mağlubiyet, 1 beraberlikleri var Avrupa Ligi'nde Twente'nin. O beraberlikte Fenerbahçe'ye karşıydı hatırlarsanız. Diğer iki maçta da mağlubiyetle ayrıldılar. San Gilos ve Lazio'ya. Lazio maçı biraz farklıydı. Çünkü 11. dakikada kalecileri Unnerstall. 11. dakikada kırmızı görmüştü kalecileri. O da bayağı maçı değiştirmişti. %33 topla oynamışlardı. Ama genele bakarsanız özellikle kendi sahalarında topa hakim olup rakip kalede ataklar yapmaya çalışıyorlar. Yani topu rakibe bıraktıkları zaman da defansta yine o kadar kalabalık durmalarına rağmen hata yapabiliyorlar. Özellikle stoper hattında o işte birinci bölgelerine top indirebilirsek Immobile, Rafa Silva, Muçi, Gedson, bu dördünün paslaşmaları bence bizim için çok önemli olur orada. Hatırlarsanız bazen Immobile istasyon olup verkaçlar da yapabiliyor. Bunu kullanabiliriz. Çünkü özellikle sol stoper hattında bayağı sıkıntı çekiyorlar. Devamlı oyuncu değiştiriyorlar. Doğru oyuncu bulmaya çalışıyorlar. O konuda da bence bizim işimize gelebilir. Lagerbielke oynayabilir. Bruns genelde sağ stoperler oluyor. Yani sol stoper bölgelerinde bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Hatta hatırlarsanız Fenerbahçe'nin 1-1 kalan maçında Amrabat bir pas atmıştı. Yani sol stoper bayağı bir etkisiz yakalanmıştı. Amrabat asist yapmıştı Tadic'e. Güzel bir asisti. O pozisyon aklınıza gelsin. Keza aynı şekilde Lazio da onlara öyle gol attı. Rafa Silva yarın çok büyük iş düşüyor. Tabii maç analizlerini yaparken Twente'nin genelde özetlerini izledim. İki maç söyleyeceğim size. PSV 6-1 yenildiler. Daha sonra Willem 2'yi 6-2 yendikleri maç var. Genel olarak Twente'nin oyun anlayışını anlayabilirsiniz. Bir fark yediği maç, bir de fark attığı maç. Mesela PSV Eindhoven'da şöyle bir oyuncu vardı. Onu özellikle not ettim. Orta sahalarında oynayan 10 numara pozisyonunda Saibari. 6-1'lik maçta Twente maçında 10.0 almıştı SofaScore ratingi. Maçın yıldızıydı. 2 gol 2 asisti var. Yani onu izledikçe yarınki Rafa Silva geldi gözümün önüne. Açık söyleyeyim. Yani Rafa Silva'nın topla Twente'nin birinci bölgesinde neler yapabileceğini, geçiş oyununda topu nasıl taşıyabileceğini düşünmemi sağladı aslında olumlu anlamda. O iki maçı unutmayın dostlar. PSV ve Willem 2 maçlarının özetlerini izleyin. Genelde 4-5-1 dizilimini koruyorlar. Rakip oyuna başladığı zaman birinci bölgesine yığılıyor Twente. Alan bırakmamaya çalışıyorlar. İşte orada Immobile'de biz rakip sahadayken, yani geçiş oyunu yapmadığımız zamanlarda işte kaleden falan Mert'le oyuna başladığımız ya da normal set oyuna başladığımız zamanlarda Immobile'ye bayağı görev düşüyor. Çünkü burada bulunan hatları Şu rakibin birinci bölgesi ve ikinci bölgesindeki hatları kırmak için topu Immobile'ye göndermemiz gerekiyor. Tabii şuralardan pas geçer yani Musrati bu pasları atabilir. Immobile'de duvar olup istasyon olursa işte Rafa'ya, Muçi'ye tek paslarla gol bulma şansımız var. Pozisyona girme şansımız var. Çünkü bayağı bir dengesiz yakalanıyorlar. Offside taktiği de pek uygulayamıyorlar. Genel olarak yani altı paslarına da yığıldıkları zaman rakip çizgiye inerse penaltı noktalarına açılan ortalarda da bayağı bir zaaf veriyorlar. Keza Solskjaer Hoca bugün rakibi de iyi analiz ettik dedi. Güveniyoruz hocaya. Twente'nin bizim Beşiktaş hakkında dikkat edeceği hususlardan bahsedersek öncelikleri şu olur yani Beşiktaş çok iyi bir geçiş takımı, çok iyi bir kontratak takımı. Kalabalık hücum edersek ki ediyorlar genelde. Çok sayıda adamla hücum ediyorlar. Bizim açımızdan dezavantaj olur diyebilirler. Merkezde oynattıkları iki oyuncu Sadilek ve Vlap ofansif bir merkez orta saha. Yani Sam Stein'i söylemeye gerek yok. Tam bir 10 numara zaten. Sam Stein ligde 15 golü var bu sezon. Kendi liginde ama Avrupa'da bir golü var. O da penaltıdan. Sam Stein ligde 15 golü var ama takımın en golcü oyuncusu. Arkasından gelen 6 gollü Lammers. O da bir forvet. Ve diğer 3. sıradaki de 4 golle Wolfswinkel. O da bir forvet oyuncusu. İki forvetin 4 ve 6 gol attığı ortamda takımın 10 numarası 15 gol atıyorsa bu oyuncuya şapka çıkartır. Merkez orta sahaları da ofansif oyuncular. Yani iki yönlü oynamaya çalışıyorlar ama defansif yönleri zayıf. Hatta şöyle bir avantajımız var dostlar. Normalde merkez orta sahalarında Vlap'ın olduğu bölgede Regeer oynuyordu. İstikrarlı bir şekilde çift altın ya da çift 8 diyebileceğimiz orta saha merkez iki orta sahanın sağ tarafında hem Avrupa'da hem kendi liglerinde istikrarlı bir şekilde oynuyordu. O da biraz ofansa yönelik bir oyuncuydu. O ileri gittiği zaman ceza sahasına falan girişler yapıyordu. Yanında oynayan Vlap olsun ya da sağ direk biraz daha geriyi kontrol ediyordu. Etkili bir oyuncuydu. Ve bu oyuncuyu yaklaşık bir hafta önce 24 Ocak'ta Ajax'a vermişler. Ajax'a gitmiş. Bu bizim için mükemmel bir avantaj. Neden biliyor musun? Çünkü burada Regeer oynarken Vlap sola çıktı oynuyordu. Vlap sola çıktı oynarken bir anda Regeer'in yerine geldi. Yani ofansif bir oyuncu Vlap sağ ayaktı. Bu da orta saha merkezlerin defansif açıdan zafiyet vermesine yol açıyor. Yani bu ne demek oluyor? Biz kaptığımız toplarda merkezinden yapacağımız Gedson ve Rafa çıkışlarında çok büyük avantajlı olacağımızı gösteriyor. Keza Muçi de soldan merkeze kayıp ataklarımızı genişletebiliyor. Çıkış oyunlarında Immobile sola kayıyor, stoperi götürüyor. Yani şurası bir maden dostlar. Bunlar ilerideyken şöyle yapayım. Şurası maden bak. Immobile şuraya kaçtığı zaman şu stoperi büyük ihtimal buraya götürecek. Sağ bekleri ileride kalıyor zaten. Varlo'yu bindirmeyi seviyor. Immobile şu stoperi buraya götürse yine Atletico Bilbao maçında olduğu gibi hatırlayın o maçı. Şu alan bizim için büyük bir fırsat abi. Tabii Leger bir erkeğe de kayacaktır buraya kapatmak için. Rashica burada yine Bilbao maçında olduğu gibi gol yollarına şansı artacaktır. Beşiktaş'ın avantajlı olacağı nokta bu. Abone olmayı da unutmayın dostlarım. 500 abone hedefimiz var. Sizlerle beraber tutturalım. Ligde kendi sahasında hiç mağlubiyetleri yok Twente'nin. 5. sıradalar ve 34 puanları var. Bu kadar İyi ofansif oyunculara sahip olmalarına rağmen takım savunması ve defans hattındaki problemlerinden dolayı bence bu kadar dipte görünüyorlar şu an ligde. 40 gol atmışlar. İkinciyle aynı gol sayısına sahipler mesela Ajax'la. Ajax'ın 41 golü var. 25 gol yemiş Twente. Defans hattını çözebilse daha üst noktalarda da olabilir. Twente'den gidelim. Şimdi genelde merkezden atak yapmaya çalışıyorlar. Çünkü Sadilek ve Vlap ofansif orta saha olduğu için Stein de forvete yakın oynuyor. Top onlardayken gol arıyor. Defans arkasına koşuları var. Kısa pasları, verkaçları vesaire. Gole çok dönük bir oyuncu. Forvetleri Wolfswinkel biraz, Lammers diğer forvetleri de gol yollarında pek iyi değil. Bu yüzden genelde Stein'le gol yollarını bulmaya çalışıyorlar merkezden özellikle. Sağ direk ve Vlap'in de ceza sahasına girip gol ve asistler yaptığına da tanık oluyoruz ligde. Hücum yaparken sol kanadı, merkezi ve sağ kanadı kullanıyorlar eşit oranda. Net bir hücum varyasyonları yok. Yani bize Beşiktaş'a baktığımız zaman genelde merkezden gitmeye çalışıyoruz. Kanatlar zaten pek çalışmıyor. İşte burası da son 2-3 maçta geldi. Biraz daha sağ kanattan da atak geliştirmeye çalışıyoruz. Ama Twente'nin şöyle bir avantajı var. Atak varyasyonlarını 3 şekilde de yapabiliyorlar. Sol kanat, sağ kanat ve merkezden. Yani bu konuda avantajları var. Lakin sol kanattan atak yapacakları zaman Stein, işte sağ dilek, sol bekleri bir anda burada kümelenebiliyorlar. Rots da işte sağ açıkları da forvet yanına gidip bu şekilde hücum geliştirmeye çalışıyorlar. Tabii yine bu geçiş oyunu yemelerine yol açıyor kontratak. Bu da bizim avantajımız olabilir. Ama iyi savunmamız lazım. Çünkü top buraya indiği zaman Svensson'un, sağ kanatta oynayan Rashica'nın, keza Gedson'un buraya baskısı çok önemli. Buraları iyi kapatmamız gerekiyor. Öyle olunca da eğer soldan bir arka direğe top çıkartabilirlerse Rots boş kalıp golle de buluşabiliyor. O da bir tehlike. Forvetleri Wolfswinkel yine aynı şekilde gol arıyor. Top sağ kanada gelince biraz daha farklı. Rots'u genelde çizgide topla buluşturuyorlar. Vlap yardıma geliyor sağ dilek. Wolfswinkel burada, Van Bergen, Stein yine buralarda gol arayabiliyor. Rots'a biraz alan bırakıyorlar burada top yapması için. İşte çalım. Genelde sol ayağını almaya çalışıyor Rots topları ve buradan içeri ortalarla ön direğe de top gönderebiliyor. Gol arıyorlar. Ya da merkeze top atıp ceza sahası yayın üstüne de şutlarla gol arayabiliyorlar. Sağ kanattan da bu şekilde. İki oyuncuyla sağ bekte destek verdiği zaman Van Rooy etkili olmaya çalışıyorlar. Merkezden de Stein, Vlap, Sadikel, Rots dar alanda hücum geliştiriyorlar top buradayken de. Ara paslarıyla, çalımlarıyla çizgiye inip penaltı noktasına çıkardığı toplarla da gol arayabiliyorlar. Kalabalık geliyorlar. O yüzden Beşiktaş'ın Bilbao maçının olduğu gibi büyük ihtimal ben şöyle bir diziliş bekliyorum. Rakibi karşılarken takım yine öne çıkartacaktır. Bilbao maçında biliyorsunuz defans çizgimiz öndeydi. Yani merkezden etkili olmamasını sağlamıştık Bilbao'nun.
Beren Öger mesela 10 numara başlamıştı. Etkili olamayınca 4-4-2'ye döndüler. Çift forvete göndermişti onu. Neden? Çünkü rakibi tamamıyla iyi alan kapattığımız için keza Rafa Silva'nın da merkezde mücadeleci yönü ortaya çıkmıştı. İyi alan kapatıyordu. Rakip de kanattan bize yön ataklar geliştirmeye çalıştırmıştı hatırlarsınız. Özellikle Nico Williams topla buluşturup sol kanattan etkili olmaya çalışmışlardı. Lakin orada da Svensson'un ve işte Gedson'un da yardımıyla Nico Williams'ı iyi durdurduk. Hatta Emirhan da biliyorsunuz stoperden gelip Nico Williams'ı kesiyorduk. Bence yarın yine aynı şekilde olur. Defans öne çıksa da çıkmasa da şuradaki alanı kapatarak merkezden etkili olmamaya çalıştırabiliriz. Onlara pas alanı bırakmayız. Onlar da yine dediğim gibi kanatlara yönlendiririz. Ve haliyle kaptığımız toplarla da hızlı hücumlarımız, çıkışlarımız çok önemli. İnşallah o konuda etkili olacağımıza ben inanıyorum. Rakibi karşılarken Twente yine beklerini içeriye çekip sola çıktı ve sağa çıktı böyle yardıma geldikten sonra sıkı bir 4-4-1 ya da bazen işte buraya da girebiliyor. Yani her ne kadar 10 numara ofansif bir oyuncu olsa da 4-5-1 şeklinde de rakibi karşılayabiliyorlar. Evet, burada gördüğünüz gibi 4-1-4-1 gibi de bazen yani 4-5-1 gibi de karşılayabiliyorlar. Şurada mesela Stein. İşte top bizde olduğu zaman özellikle Musrati'nin topu çıkartmalarında biraz daha Stein'i etkisiz hale getirebiliriz. Takım savunmasına yardım ettirerek. Ve şu birinci bölgeye topu gönderebilirsek top bizdeyken Immobile'nin istasyon olmasıyla, duvar olmasıyla Rafa Silva, Muçi, Rashica, Gedson'la rakip kalede ceza sahası üstünde etkili olabileceğimizi ben düşünüyorum. Evet, mesela bu PSV Eindhoven maçından aldığım bir görüntü. Şurada topu kaptırdılar. Sağ bekleri burada uyudu. Saibari de burada boş alanı bularak hücum geliştirdi. Devamında golleri geldi. Şu Blums 2 numaralı stoperleri. Mesela bizim Immobile bu stoperi şu tarafa kaçırırsa Rafa Silva'nın, Muçi'nin şu bölgede alan açılıyor. Rakip kaleye iyi gidebiliriz. Bilbao maçında olduğu gibi. Rashica da sağdan vereceği destekle gol yollarında etkili olabiliriz. Yani çok ofansif oyunculara sahip oldukları için rakip biraz hızlı çıkışlar, kontrataklar yaptıkları zaman dengeleri inanılmaz bozuluyor. Mesela burada da kaptırdıkları bir top var şu bölgede. Şu oyuncuları topu kaptırıyor merkez orta saha. Sağ bek burada yalnız kalıyor. Stoper burada. Forvet topu alıyor. Daha sonra devamında gol geliyor. Yani eksik de yakalanabiliyorlar. Dengesiz de yakalanabiliyorlar. Paslı çıkışlarda özellikle kaleciden. Sağ stoper Bruns'a top geliyor. O da sağ bekte oynuyor. O Rots'u görebilirse Rots'a pas veriyor. Ya da veremezse driblingde rakibi çalımlayarak gitmeye çalışan bir sağ bek. Buna dikkat etmeliyiz. Her ne kadar şu işte iyi top yapan, ofansif anlamda iyi oyuncular olsa da bunları topu ulaştırmakta bazen rakip önüne baskı yapınca, alan bırakmayınca zorluk çekebiliyorlar. Biz de bu konuda bu şekilde dizilirsek rakibin merkez üçlüsüne topun geçmesini engelleyebiliriz ve bu da bizim faydamıza olur. Kanatlardan top Rots'a geldiğinde Rots son haftalarda bayağı oynuyorsa açık olarak etkili oluyor.
Buradan oyun da kurabiliyor sağ kanattan ya da bek ileri çıktığı zaman Rots forvete yardıma da gidebiliyor. Rots'un biraz oyunu bizim Raşit Ghezzal'a da benziyor. Ya da Fenerbahçe'de şu an Tadic'in sağ kanatta oynadığı oyuna da benziyor. Yani topu alıp sakin kalıyor, soluna çekip asistler yapıyor, ortalar açıyor, paslar veriyor. Merkeze gelebiliyor. Pek çizgiye inen bir oyuncu değil. Evet, Rots burada topla buluşuyor sağ açıkta. Rakip forvetleri Wolfswinkel'e top aldığı gibi soluna çekip direkt forvetin önüne top atarak gol bulmalarını sağlamıştı. Biz de biliyorsunuz Bilbao maçında biraz defans öne çekmiştik. Önde basacağımız zaman çekersek belki offside'e bırakabiliriz. Çünkü Wolfswinkel biraz teknik ama ağır bir oyuncu. Yani offside'e rahatlıkla bırakabiliriz. Tabii Solskjaer hocanın stratejisi de önemli yarın. Yani Rots'un şu paslarına çok dikkat etmek gerekiyor. Bunu burada da yapıyor. Orta sahada da atabiliyor. Rakip ceza sahasına yakınken de atabiliyor. Hatta bir tane daha buradan attı mesela. Rakip yarı sahada. Mesela soluna çekip yine forvetine topu attı. Şu mesela Stein herhalde. O da bu tarafa stoperi çekmişti yani. Burada topla buluşmasını sağlamıştı. Bu da bir stratejileri. Güzel set oyunları yapabiliyorlar yani. Bu konuda dikkatli olmalıyız. Ross'a karşı da sağ kanatta Masuaku'nun, Muçi'nin, keza ön libero'dan da Musrati'nin desteği çok önemli. Yani Bilbao maçında nasıl biz bunları kanatlara oynatmaya sevk ettiysek Bilbao'yu, Twente'yi de bu şekilde yapabiliriz ama Twente bence biraz daha Bilbao'ya göre bekleriyle beraber kanatları iyi kullanıyor. Ofansif anlamda. Mesela Bilbao'da Nico Williams vardı. Genelde o pozisyonu geliştirmeye çalışıyordu tek başına. Onu kilitledik ve başarılı olduk. Ama sağda Ross'u kilitlersek bu sefer sağ bekleri Van Rooy iyi hücuma çıkabiliyor. Çizgi inip ortalar açabiliyor. O konuda da tehlike yaratabilirler. Vilep ofansif orta saha. Genelde sol açık oynuyordu. Avrupa Kupası'nda ilk maçlarda da merkezde oynuyordu Vilep Regel'le. Daha sonra işte aralarına Sadilek girdi. Vilep'i sol kanada attı. Çünkü Van Bergen de gerekli katkı veremiyordu. Biraz sol kanatları yavaş kalıyor. İçeri kat eden oyuncular var ama Van Bergen ağır bir oyuncu. Ben Svensson'un pek zorlanacağını düşünmüyorum. Bir diğer referans alacağımız maçı aslında Saint Gilloise maçı. Ve kendi sahalarında 1-0 mağlup oldular. Yani geçiş oyununun, kontratak takımının Twente'ye karşı nasıl etkili olabildiğini Saint Gilloise maçı gösteriyor. Mesela %56 top Twente'deydi. 3-5-2 taktiğiyle oynamıştı Saint Gilloise o maçta. Saint Gilloise'un gol beklentisi XG'si o maçta 2.07 idi yani. Oldukça yüksek. Bu demek oluyor ki biz de yarın yani yapacağımız geçiş oyunlarıyla, biz de özdeşleşen kontrataklarla, hızlı çıkışlarla İnşallah Twente'den bir olumlu sonuç çıkartırız. Benim içimden galibiyette geçmiyor değil. Ve frikikleri çok iyi kullanıyor Sam Stein. Yani ligde de var frikik golleri. Duran toplar olsun frikikleri çok iyi kullanıyor. Mert önemli iş düşüyor. Maçın adamı iki kişi söylersem biri Mert Günok olur, biri de Rafa Silva olur. Hatta 3 diyeyim, o da Immobile. Immobile'ye keza toplu hücumlarını da görebiliriz Immobile'nin çıkış oyunlarımızda. Belki sol tarafta direkt Immobile buluşturup Immobile'nin ataklarıyla da etki olma şansımız var. Çünkü açık veriyorlar sağ kanatlarına hücuma çıktıkları zaman. Semih Kılıçsoy ben bir parantez açayım. Yani Semih biliyorsunuz top tutuyor, çalımlar atmaya çalışıyor. Oynarsa ya da sonradan girerse etkili olabilir rakip stoperlere karşı. Yani o kadar iyi stoperleri yok. Çalım da atabilir.
İçeriye de girebilir, paslarla çıkartabilir yerden. Bu konuda Semih'e de güvenebiliriz. Sağ bekleri kısa oyuncu olduğu için Van Rooy arka direkler açılan ortalar. Twente bayağı kötü yakalanabiliyor. O yüzden bizim de biliyorsunuz bazen Muçi'nin arka direkte golleri olabiliyor. Belki Semih sol kanada girerse o da etkili olabilir. Şöyle bir önemli bir konu var. Şimdi Twente 7 puanda. Biz 9 puandayız. 24. sıradayız. Bize beraberlik yetiyor. Twente'ye beraberlik yetmiyor. Twente'nin kazanması gerekiyor. Eğer Twente maça Beşiktaş'ı kontrol etmek için fazla kalabalık atak yapmazsa her zamanki oyun anlayışının olduğu gibi Beşiktaş geçiş oyunu yapmasın, kontrata yakalamasını dengeli giderse maç ikinci yarıda yine ben Twente'nin riskler alacağını, yine de bize geçiş ve kontratak fırsatları tanıyacağını düşünüyorum. Keza Solskjaer Hoca'nın da planı bu şekilde olabilir. Bize beraberlik yetebilir. Bu da bizim için bir avantaj. Maç mesela 0-0 gitsin, bayağı dengede gitsin. Yani açık vermeyelim. Onlar da bize açık vermesin. Yani ortada yani sıkıcı bir maç olsa da razıyım mesela mantıken. İkinci yarıda rakip bizim üzerimize gelsin. Biz yine kontradan geçiş oyundan golleri bulalım. Sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün Beşiktaş'ımıza Twente deplasmanında başarılar diliyoruz. İnşallah beklediğimiz skoru elde edip UEFA'da bir üst tura çıkarız ve devamı da gelir. Keza tekrar hatırlatayım. Kartal Mode On kanalımız sizin desteklerinizle büyüyor. Büyümemiz için de en önemli etken abone sayımızın artması. Abone olarak kanalımıza destek sağlayabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni butonuna basıp bu konuda da yine destek sağlayabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için kendinize iyi bakın.